Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Eren ve bugün sizlere EAFC 25'te Beşiktaş Rebuild videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bir önceki Fenerbahçe Rebuild videosunu hiç montaj yapamadım, kusura bakmayın, çünkü ben yanlışlıkla bilgisayardaki edit klasörünü silmişim. Yani ne müziğim vardı elimde ne bir şeyim vardı, hiçbir şeyim yoktu. Bugün hepsini tekrardan indirdim. Drive'ıma atmıştım zaten ben bunları. Siz de YouTuber arkadaşlar böyle yapabilirsiniz. Drive'ınıza atın, yedekleyin elinizdeki dosyaları. Şimdi videomuza geçecek olursak bu sefer Beşiktaş'a Avrupa Ligi kazandırmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım Avrupa Ligi'ni kazanabilecek mi Beşiktaş? Elimizdeki kadroyla tabii biz bu kadroya eklemeler de yapacağız. Öncelikle Beşiktaş'ın taktiğini belirleyerek oynayalım. Ben Beşiktaş'ın taktiğini tiki taka olarak oynatacağım. Antrenörleri tutalım. Arkadaşlar hocalarımızı tuttum. Gene saçma sapan hocalar verdi. Klasik yani EAFC diyoruz. Ondan sonra takım yönetimine gelelim. Kadromuzu görelim arkadaşlar. Beşiktaş'ın kadrosu şu anda bu şekilde. Biz bu kadroya bayağı bir ekleme yapar mıyız? Bakarız. Birkaç tane ekleme gerekiyor. Ben konuşamıyorum. Evet, burada Beşiktaş'ın yeni transferlerinden Can Keleş, Endur hepsi burada. Mustafa Hekimoğlu da burada rezervde. Burada Alex Oxlade-Chamberlain var. Bir türlü gitmeyen adam. O zaman arkadaşlar paramıza da bir bakalım şöyle sizlerle birlikte. Kaç paramız var bizim? Bizim arkadaşlar 18 milyon euro paramız var. Ben transferleri yapayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, transfer dönemini bitirdim. Şimdi sizlere transferlerimi göstereceğim. Çok güzel transferler yaptım. Kadroyu komple tamamladım arkadaşlar. Kulübüme gelelim. Sattığım oyunculardan başlayacağız şimdi. 2,5 milyon euroya Bahtiyar Zaynutdinov'u Luton Town'la sattım. Ondan sonra gittim arkadaşlar 5 milyon euroya Braga'ya Jean Onana'yı sattım. Sonra Tayyip Talha Sonuç'u 5 milyon euroya Anderlecht'e sattım. Onur Bulut'u 1,6 milyon euroya Luton Town'la sattım. Arthur Masuaku'yu 10 milyon euroya Braga'ya sattım. Alex Oxlade-Chamberlain'i 20 milyon euroya Galatasaray'a sattım. Orada bir Galatasaray'a ufak bir para kitledik. Timothy Castagne'yi 5 milyon euroya kadroma kattım arkadaşlar. Aa, bir mikrofon gidip geldi. Svensson'a takas yaptım arkadaşlar. Bir de üstüne 5 milyon verdim. Sonra Rens'i aldım. Yedek sağ bek olarak 5 milyon verdim ona da. Sergio Reguilon'u aldım. Sol beke kontratı bitiyordu. 9 milyon euro verdim. Rens'in de kontratı bitiyordu. Jude Bellingham'ı aldım arkadaşlar. Orta saha yedeği 3,5 milyon euro verdim Jude Bellingham için. Jack Clark'ı aldım. 16 milyon euro para verdim Jack Clark için. Sol orta saha, sağ orta saha yedekliyor. İlk golünü de attı. Sporting Lisbon'dan 7.3'e Fresnada'yı aldım arkadaşlar. Sol beke çevirdim gelişim planından ve Felix Uduokhai'nin de bonservisini aldım arkadaşlar ve transfer dönemini bitirdim. Mustafa Hekimoğlu'nu da kiralık olarak gönderdim Hearts'a. Yakup Arda Kılıcı kiralık gönderdim USL bilmem neye. Ali Vez'i de kiralık olarak Serkan Emrecan Terzi'yi gönderdim. Ve kadromuzun son hali arkadaşlar bu şekilde olmuş.
Oluyor. Yedekler de bu şekilde arkadaşlar dolu. Yedeklerimizde her şeyin, her yerin yedeği var. Avrupa Ligi'ndeyiz zaten biliyorsunuz. O zaman geçelim arkadaşlar Ocak 1'e. Evet arkadaşlar Ocak ayına geldik ve Muçi'yi Galatasaray almış. Ben de tekrardan gidip aldım arkadaşlar. Muçi hiç sorun çıkarmadan Muçi tekrardan bizimle olmuş oldu. Lig şu anda Ocak ayındayız. Bakalım ligde ikinci gösteriyor bizi. Bir bakalım ligde kaçıncıyız. 1 puanlı ikinciyiz. Galatasaray'a yenilmiştik biz. 4 mağlubiyetimiz var, o biraz sıkıntı. Çaykur Rize'yi yenemedik. Kafayı yedim arkadaşlar ya. Çaykur Rize'yi yenemiyoruz. İki maçta da bizden Çaykur Rize puan aldı. Şu an Türk Kupası'nda ilerliyoruz. Alanyaspor'la eşleşmişiz. Avrupa Ligi'nde 15.yiz. 10 puanımız var. Bu biraz sıkıntı. Gerçi ilk 24'te olmamız lazım. İlk 24 playoff oynuyor diye biliyorum. İlk 24'teyiz. O yüzden sorun yok. Bizim yükselmemiz lazım. Biz bayağı zorlu maçlar oynadık bu arada. Galatasaray Avrupa Ligi'nde lider. O da enteresan. O zaman arkadaşlar şu maçları da sizlerle beraber oynayalım. Atletik Bilbao ile Twente maçları var. Ondan önce bir Samsun maçı var. Immobile maçın oyuncusu ödülünü aldığına göre maçı kazanmışızdır demektir. 2-1. Ve Atletik Bilbao maçı. Bakalım Bilbao yenebilecek miyiz? Bu sene simülasyonda çok tehlikeli. Sunset yenemedik. 3-2 kaybettik Bilbao'ya. Ama Twente yenebileceğimizi düşünüyorum ama ondan önce bir Kayserispor maçımız var. İlk maçı 3-1 kazanmıştık, kaybettik galiba. Allah'ım Kayseri'yi kaybedemezsin ya. Kayseri bu ya. Twente maçı 1-1 berabere kaldık Twente ile. Okey. Şimdi playoff'lara kaldık galiba biz. Playoff rakibimiz <laughs> Twente olmuş. Twente'yi ben geçebileceğimizi düşünüyorum. Geçelim Twente maçına. Paulista sakatlanmış bu arada. Paulista sakatlanmış. Ve derbi günü. Ulan 2-1 kaybettik ya. Bundan önceki derbiyi kazanmıştık Fenerbahçe'ye karşı. Trabzon'a da yenildik bu arada. Galatasaray'a da yenildik. Tek kazandığımız derbi şeydi, Fener'de. Aa son 16. Yo, son 16'dayız. Güzel. Son 16'daki rakibimiz Twente olmuş. Ben her türlü geçebileceğimizi düşünüyorum. Ve 3-0. Semih Kılıçdaroğlu, Rafa Silva, Rafa Silva. Lammers de penaltı kaçırmış karşıdan. Geçelim bakalım rövanş maçına. Bak, kolay rakip geldi. Şanslıyız. Twente'yi eleyelim abi. Bodrum maçı. Özer mi? Şaka yapıyorsun. Abi Bodrum'la berabere kalıyor. Kafayı yiyeceğim. Bodrum'la da berabere kalmazsın ya. İlk maç çok rahat bizimdi zaten Twente maçında. Bu maçta da çok rahat kazanabileceğimizi düşünüyorum. 3-0'ın ardından burada da bir 3 atıyoruz. Toplam skor 6-2 ediyoruz. Joao Mario, Rafa Silva ve Immobile karşıdan da Wolf Svenkel atmış 2 golü de. Çok kolay çeyrek finaldeyiz. Bakalım çeyrek finaldeki rakibimiz kim olacak? Olympiakos olmuş arkadaşlar. Geçen sene Fenerbahçe elemişti biliyorsunuz konferans liginde. Ben de bunun intikamını almak için buraya geldim. Ve geçen sene miydi, ondan önceki sene miydi hatırlamıyorum. Ama Olympiakos'u elemek için buradayım Beşiktaş olarak. Aa yo, şimdi son 16 diyor. Az önceki demek ki şeymiş. Evet.
Immobile yorgun, ölmüş neredeyse. Semih de ölmüş. Clark oynasın orada. Ya da Joan şöyle yapabiliyor muyum? Yok. Bir dakika, o zaman şöyle bir şey yapsak. Şu nasıl hocam? Bence iyi. Böyle çıktık sahaya. Ve 1-0 kazanıyoruz Joao Mario'nun golüyle. 1-0 kazanıyoruz. Bakalım rövanşta Olympiakos'u eleyebilecek miyiz son 16 turunda? Arada bir Eyüpspor maçı var. Joao Mario burada da 2-0 yapıyoruz Eyüp'ü. İşte bu. Olympiakos maçına geldik bakalım. Twente eledikten sonra rakibimiz Olympiakos'u eleyeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, 1-0'ın üstüne Avrupa Ligi son 16 turunda bir üst tura çıkıyor muyuz? 3-0 gol yemiyoruz Olympiakos'a karşı, bir Fenerbahçe'nin intikamını alıyoruz. Felix Uduokhai, Rafa Silva ve Semih Kılıçsoy'un golleriyle 3-0 yendik Olympiakos'u ve çeyrek finale kalmayı başardık arkadaşlar. Bakalım çeyrek finaldeki rakibimiz kim olacak? Frankfurt olmuş, çok zorlu bir rakip, çok zorlu. Gerçekten çok zorlu bir rakip geldi. Çok şanssızız. Bakalım Frankfurt maçı. Paulista iyileşmiş. Kaç kaç bitiyor skor? 2-1 kazanıyoruz Rashica. Rashica ile Joao Mario'nun golleriyle. Diğer golde karşıdan Sikir atmış. Hiç beklemiyordum. Ben yeniliriz diye düşünüyordum. Çünkü ligde yenilmiştik Avrupa Ligi'nde. İnanılmaz oldu bu. Geçelim bakalım rövanşa Almanya'ya. Evet arkadaşlar, Frankfurt maçında rövanşına geldim ve Frankfurt'u 2-1 kazanmıştık hatırlarsınız en son. Ve bunun üstüne Frankfurt'u eleyeceğimizi düşünüyorum. Ve 2-0'da burada yeniyoruz. Gedson Fernandes ve Rafa Silva'nın golleriyle. Mert Günok, Ahtapot musun Mert modunu açtı herhalde. Çünkü neredeyse 3-4 tane clean sheet çıkardı. Helal olsun Mert'e. Bakalım rakibimiz kim olacak yarı finalde. Evet, yarı finaldeki rakibimiz Real Sociedad olmuş arkadaşlar. Ben Real Sociedad'ı eleyebileceğimizi düşünüyorum. O zaman simulate'e bastım ve 1-0 kazanıyoruz Joao Mario'nun golüyle. Abi gene clean sheet aldık. Mert Günok inanılmaz oynuyor gerçekten. Geçelim bakalım rövanş maçına. Evet arkadaşlar, Real Sociedad'ın rövanş maçına geldik. En son 1-0 kazanmıştık Real Sociedad'a karşı ve şimdi de yenebileceğimizi düşünüyorum. Ve 2-0'da burada alıyoruz. Oha, gene clean sheet. Joao Mario coşuyor ya. Joao Mario ile Mert Günok harbiden coştu ve finaldeyiz arkadaşlar. Finaldeki rakibimiz Manchester United olmuş oluyor. O zaman bakalım sezon sonu değerlendirmemizi yapalım. Evet arkadaşlar, bence önce maçı yapalım. Ondan sonra sezon sonu değerlendirmesini yapacağım sizlerle birlikte. O zaman arkadaşlar şöyle bir maça geçelim. Kazanabileceğimizi düşünüyorum. Zaten United'a karşı biz oynayacağız. Rafa Silva, Immobile çok yorgun. Al-Musrati cezalı. Al-Musrati yerine şöyle bir Jude Bellingham yapalım. Ya da Endur oynuyor mu orada? Endur da oynamıyor. O zaman bir formasyon değiştireceğiz arkadaşlar.
4-3-3 atağa geçeceğiz şu şekilde. 4-3 atağa geçelim. Al Musrati cezalı olduğu için Endur oynayacak burada. Al Musrati yerine buraya Ernest Muçi'yi koyalım. Immobile yerine Jonathan Clark'ı koyalım. Immobile çok yorgun çünkü. O zaman arkadaşlar ya da Immobile oynatacağım ben, yani o yapmam lazım. O zaman arkadaşlar hadi bakalım geçelim maça.